E, ve oradan e, elimizden gelen her şeyi yapmak istedik tabii ki. Ve e, büyük bir kampanya başlat, başlattık. E, çok e, biraz bana, belki aileme güç verdik. yüz yirmi milyon toplayabildik ama e, benden de bir rica ol-, olmuştu e, televizyon programından. Bir şarkı söylemek ister misin? E, onu ilk sorduklarında inanılmaz çok kız, kızmıştım. Çünkü biraz e, dedim ki yani biz ailede çok kişi kaybettik. Ben, bunu benden nasıl sorabilirsiniz? E, sonradan benim evimde bir kuyruklu piyanom var. Farkına vardım ki e, evimde ben yavaş yavaş piyano çalmaya başlıyordum. E, hiçbir nedeni yoktu. Belki e, paramparça kalbimi yap, e, beraber toplamak için mi acaba? Ondan sonra e, o televizyon programı yine aradım. Tamam, yaparım. E, ondan sonra başladı ben de ne söylenir ki şimdi? E, bunu kaydı da olacak, Türkiye'ye de gelecek. Burada e, ayıp mı olur, üz, üz, üzer miyim herkesi? E, ve araştırıyordum ne söyleyebilirim. İlk önce dedim ki Hollandaca yapayım. E, sözler çok direkt olmaz. E, ondan sonra e, rahmetli Tuna ablamın bir e, WhatsApp'ı e, var. E, ve o WhatsApp'la bir sesli mesaj bana bıraktı. E, en son Antakya'da verdiğim konser çok güzel geçti. Binlerce kişi gelmişti. Tuna ablam da gelmişti. Um, ama ben konser sonrası e, her zaman tabii ki dışarı çıkmak istiyorum, insanlarla tanışmak istiyorum, el vermek istiyorum, sarılmak istiyorum ama e, maalesef ki mi desem çok kişi gelince e, artık çıkamıyorum, güvenlik oluyor falan. Ama ben e, Nurten halama şey demiştim ya ama Tuna ablamı birkaç yıldır görmedim, yani kaç aydır görmedim, onunla buluşalım diye sohbet ediyorduk backstage'de. Ve Tuna ablam beni arıyordu ve güvenlik onu içeriye bırakmıyordu. Ben de arayınca güvenlik de beni de dışarıya sokmadı çok kalabalık diye. Birbirimizi maalesef göremedik. Ve sesli mesaj bırakmıştı bana, onu buldum. Ve o sesli mesajla bunu anlatıyordu. Ya işte Karsu konser güzeldi, seninle gurur duyuyorum, devam et lütfen. Um, Ama dedi, neredesin sen kız dedi, bulamıyorum seni. Neredesin sen deyince dedim o ya. Bir şarkı var. Neredesin sen? Ee, Neşet Ertaş'ın ailesine çok teşekkür etmek istiyorum. Bana destek veriyorlar. Bunu söyleyebilirsin Karsu çok beğendik diye. Ve bugün de um, Yılmaz amcam salonda. Tuna'nın babası. Amca seni çok seviyorum. Çok teşekkürler. Şu garip halimden bile işveli nazlı, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Ben ağlarsam ağlayım, gülersem gülen, bütün dertlerimi anlayıp gönlümü bilen, sanki kalbimi bilerek yüzüme gülen, gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen? Neredesin sen? Sinemde gizli yaramı kimse bilmiyor, hiçbir tabip yarama merhem olmuyor. Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor, neredesin sen?
Neredesin sen? Boynu bükük bir garibim, yüzüm gülmüyor. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen? Ah, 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 ah.